Hoş geldin ey şehri Ramazan.
Bolu İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, 11 ayın sultanı Ramazan ayının kentte düzenlenecek Ramazan alayı yürüyüşüyle karşılanacağını duyurdu.
İnşallah. Ne güzel yakıştı. Yani bu Bolu'muza yakıştı. Efendim, Ramazan ortak bir ibadet, dini bir ibadet. Bizi hem dini hem milli olarak birleştiriyor. Onun için manilerle, salavatlarla, güzel efendim ezgilerle beraber yürüyeceğiz. Valilik önünden Bolu Belediyesi önüne, yani Yıldırım Beyazıt Camimizin önüne kadar inşallah. Orada da standlar kuracağız, ikramda bulunacağız ve Ramazan'a inşallah Bolu olarak güzel bir giriş yapmış olacağız inşallah diyorum. Ve teşekkür ediyorum sizlere efendim.
Bolu İl Müftülüğü tarafından Ramazan ayı boyunca kent genelinde gerçekleştirilecek dini ve sosyal faaliyetlerin tanıtımı amacıyla basın toplantısı düzenlendi. İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, bu yıl Ramazan ayının cami ve hayat temasıyla idrak edileceğini belirtti. Müftü Demirtaş, Ramazan ayının manevi atmosferini tüm kente yaymak amacıyla bu yıl özel bir etkinlik planladıklarını duyurdu.
İlk sahur ile mübarek Ramazan ayına adım atmış olacağız inşallah. Bu yıl Ramazan ayı 29 gün sürüyor. Camilerin hayatımızın tam merkezinde yer bulacağı bu mübarek ayda bireysel ve toplumsal yaşantımızı nurlandıracak hizmetlere imza atmanın gayreti içerisinde olacağız. Diyanet İşleri Başkanlığımızın her yıl Ramazan ayında toplumda duyarlılık ve farkındalık oluşturmak amacıyla belirlediği temaya uygun olarak bu yıl Ramazan, Cami ve Hayat, burada görüldüğü gibi temasıyla inşallah yola çıkıyoruz. Camilerimiz başta çocuk, genç ve aileler olmak üzere tüm toplum kesimlerinin ortak buluşma noktası olacaktır. Bu mübarek aya özgü ibadetler ve uygulamalar. 1. Ramazan'ın özü. Oruç, iftar, Kur'an ve sosyal yardımlaşma. İftar, sahurla, niyetle başlayan ibadet yolculuğunun akşam ezanı ile birlikte şükre dönüşmesidir. Bu ayın bereketini sadece kendi sofralarımızda değil, ihtiyaç sahipleri, yetimler ve gönlü mahzun kardeşlerimizle kurduğumuz gönül sofralarında yaşatmak durumunda oluyoruz inşallah. Onlara ulaştıracağımız her iftar, sahur ve diğer yardımlar bu ayın ruhunu kuşanmamıza vesile olacaktır.